Bugün benim doğum günüm. Bahçe videoları artık A Haber gibi oluyor. Hep aynı çekiyoruz. Değil mi Havin? Ha? Havin uyumuyor benim gibi. Zombi oldu. Üzümler yine. Ama bu üzümlerin şeyini sevmiyorum Havin. Ne yapalım? Burada aloe vera mı var? Aloe vera. Evet. Benim yüzümü döndürecek bu mu? O değil değil mi? Yok değil mi burada? Ha? Rezil olduk. Suratımı böyle çekeyim mi nasıl olduğunu? <laughs> Ruh hastaları. Evet. Bunu suladık. Bak.
Dayı bunu çalarlar.
Boş ver, çalarlarsa çalsınlar. Yapacak bir şey yok. Bilmem ne gözyaşları. Aşkın gözyaşlarıymış bu. Evet, bu da limonun gözyaşları. Çamura girmiyoruz. Bu otlar öyle bir uzamış ki. Ne diyelim buna? Bakın şöyle. Burası acur. Şu koyu yeşillerde salatalık. Evet, bu acur.
Acur ne?
Hıtta isminin acur olduğunu bilmiyor mu? O tekeri oraya koyduk. İçi güle getirecekler. İnşallah güzel olur. Bu saatte çekilen video çok daha güzel oluyor. Bakın. Tekerleri sprey boyayla hallettik, boyadık. Şurada zambak var. O da açınca güzel bir renk oluyor. Belki kırmızı. Büyüyecek ama. Bu çiçekler güneşi görünce biraz yamuluyorlar değil mi İlayda? Abi. Evet, resim yapacağımız duvar da karşıda. Bugün İstanbul'u yapacağım. Ne kadar benzetirim bilmiyorum ama güzel olacağını düşünüyorum. Büyümüşler bak, görüyor musun?
Hı.
Bunların böyle tekini 15-20'ye satıyorlar ha, 20 TL. Duydun mu? Ya şu sarının arkası biraz öksüz kalmış. Ona boya atacağım bugün. Unutturma bana. Evet. Burada da sanırım acırlar var. Acır. Şunlar bak, koyu yeşili anladın mı? Bak koyu yeşil salatalık.
Salatalık.
Ama açık yeşiller acır. Acır daha çok.
Ana. Ana ana. Ana ana ana. Yavrulara bak yavrulara. Dur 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 dur.
Ne bu?
Dur dur. Acırlar çıkmış. Yeni gördüm. Yeni gördüm. Matilda'mı da böyle seviyorum. Bakın bakın bakın. Hani karıncalar? Gidiyorlar. Bak bak. Minik acırlara bak. Tek sıra çıkmışlar. Bakın. Bakın. Harika görünüyorlar. Bana güzel bir doğum günü hediyesi oldu. Bak tek sıra çıkmış. Havin görüyor musun? Bak bak bak. Evet. Beni en çok üzen şeydi. Vallahi çıkmışlar ha. Gördün mü? Ekeli kaç gün oldu? 3 gün mü?
Aynen.
Bak bak. Toprağı nasıl yarmış çıkmış. Bak bak bak. Çok ilginç. Artık toprağa hiçbir şekilde basılmaması gerekiyor. Zaten her yer ekili. Bu portakalı hangi hayvan attıysa şu beyaz gül gül. Al onu al. Elinle al. Kumrular da burada.
Nereye atayım baba?
Kumruları görüyor musun? Kumru nerede? Kumrular gel gel. Yeni dünya ağacımız. Armut. Muhteşem armutlar. Şuradan çekeceğim armudu. Ben çok severim. İyisini ayılar yer ama ben de yerim. Bakın armuda bakın. Harika görünüyor. Bahçemizin buradan görüntüsü. Şu aralarda da salatalık çıkmış. Taze soğanlar. Şurada bak dikenli bir şey çıkmış. Gördün mü sen? Bunu çok merak ediyorum. Bu karpuz olabilir ha. Çünkü bak bunlar salatalık.
Karpuz ne istiyorsun?
Karpuz kıraçta mati attı ya. Bakın şuranın görüntüsüne bak. Harika. Evet. Bunu kırdı dün. Daha şeyi gitti. Aha maydanozlar. Hoş geldiniz. Lan bugün hepsi anlaşmış gibi çıktılar ya. Gerçekten ha bak şunlar maydanoz. Olamaz böyle bir şey. Şunlar yabani ot alıyoruz. Rahat çıksın diye maydanozlarımız. Gördünüz mü maydanozu? Çok ilginç. Bak bak. Bakayım neyi kopardın?
Ot.
Bravo. Allah'tan fark ediyorsun otla diğerlerinin arasındaki fark. Nanelerimize bakalım mı Havin? İşte nanelerimiz. Kökten ekmiştik. Minik minik çıkmışlar. Tabii onlar rahat etsin diye biraz toprak biraz kurusun.
Ya burada da var.
Evet evet.
Güzel. Burayı da kireçledik. Duvarın arkası da kireçli ama çok sevinecek annen şimdi. Çünkü maydanoz en geç çıktı. Naneler çıktı. Bak bu ne biliyor musun? He? Karpuz bu, karpuz. Tabii. Şu nane. Bu da tut sen biraz çek beni elini oynatmadan. Beni görüyor musun şu an? Beni de çek biraz. Tamponunu geri alman gerekiyor sen. Bak bunu kökten çekmeliyiz. Bunlar kolay çıkıyor da ayrık var ya, ayrık.
Hı.
Diğer tarafta böyle çıkmalı. Bir gün okulda soğan ekerken dedim ki çocuğa, oğlum dedim bak bıyıklı tarafı aşağı gelecek.
Hı.
25-30 tane kaldı. Lan dedim çocuk acaba doğru mu ekti? Gidip bakayım dedim. Bütün bıyıklar yukarıda. Ters.